GeoGebra'da eşkenar üçgen nasıl çizilir öğrenelim. Öncelikle ızgaraları ve ekseni kaldıralım ve sürgümüzü yapalım. Sürgümüz minimum 1, maksimum 10 ve artış miktarı 1 olsun. Bu bizim yarıçapımız olacak. Şimdi bu sürgüye bağlı bir doğru parçası oluşturalım. Uzunluğumuza küçük a yazalım ve sürgüye bağlayalım. Şimdi sürgü değiştikçe uzunluğumuzun da değiştiğini göreceksiniz. Uzunluğu da sayısal olarak yazalım. Uzaklık veya uzunluğu işaretleyip F değerini gösterelim. A sürgümüzü hareket ettirdikçe AB doğru parçamızın değeri değişecektir. Çemberlerimizi çizelim. Merkezi A ve B noktasından geçen bir çember ve merkezi B ve A noktasından geçen bir çember çizelim. Ekranı küçültelim daha net görmek için. Şimdi bu iki çemberi kesiştirmemiz lazım ki üçgenimizin üçüncü köşesini elde edelim. C noktamız da oluştu. Şimdi bu A, B ve C noktalarını birleştirerek üçgenimizi oluşturalım. Doğru parçasını seçerek AC ve CB doğru parçalarını oluşturduk ve üçgenimiz oluştu. Çemberlerimizi gizleyelim. Şimdi bu elde ettiğimiz üçgenin eşkenar üçgen olduğunu görmek için AC ve CB doğru parçalarının da uzunluğunu görmemiz lazım. Nasıl F doğru parçasının uzunluğunu görmek için yukarıdaki uzaklık seçeneğini işaretledik. Aynı şekilde G ve H'de de işaretliyoruz. Ve her bir kenarımızın uzunluğunu görüyoruz. Sürgümü değiştirdikçe sayısal değerim de değişiyor. Açı değerlerini de işaretleyelim. Her birinin 60 derece olduğunu görelim. Bu şekilde eşkenar üçgenimiz oluştu. Sürgüyü değiştirdikçe büyüklüğü de değişiyor.